Merhaba, hoş geldiniz. Birkaç gündür gene video atamıyoruz. Ben rahatsızlandım. Çok güzel aslında videolara çekmeye başladım, böyle güzel gidiyordu derken ben rahatsızlandım. Da ben pembe kombinlerini falan yapacaktım. O ara onları da çekecektim ama maalesef <laughs> olmadı. Zor bir hafta geçti. Şu an birazcık daha iyiyim. Ağrılarım var. Boğazım bile acıyor. Yani yaz ayında bu hale gelmeyi becerebilen nadir insanlardanım <laughs> diye düşünüyorum. Şimdi işte büyük kızımla küçük kızım hanımefendiler akıtma istediler. Oturdum onlara akıtma yapıyorum. Onları bir doyurayım. Şöyle birazcık hazır iyi hissediyorken temizlik yapayım. O çektiğim videoları şimdi buraya koymanın <laughs> anlamı yok. Çünkü öncelerden çektim. Ama Instagram'da zaten görebilirsiniz aldığım kıyafetleri. Hatta linkini de Instagram'a bırakmıştım. Altta öne çıkanlarda linklerde olacak. Şimdi o zaman ben kızlara akıtma yapayım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, biz gezmeye gidiyoruz değil mi Eboş Hanım?
Evet.
<laughs> Evet, küçük bir pazar alışverişi ve birazcık da takım malzemesi alışverişi yaptım. Şimdi kuzenime geçeyim, orada göstereyim. Kızları oraya bıraktım. <clears throat> Ama çok yoruldum. İki tane çanta aldım. Biri beyaz, biri lila. Lilayı nerede kullanacağım ben de bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Aldım bakalım. Şimdi gidiyoruz eve. Evet, şöyle bir <laughs> lila çanta aldım. Hop. Bir de böyle bir beyaz çanta. Bu nasıl? Konuşabilirsin, sıkıntı yok.
O da güzel.
Değil mi? Beyazı düğüne gideceğim haftaya, orada takarım dedim. Eboş'a şort aldım gene. Durdum durdum Eboş'a şort aldım. Takıları koymak için şöyle bir kutu. Tel ve boncuk aldım. Bunu da denemek için aldım. Eğer rengini beğenirsem devamını alırım. Evet, böyle bir küçük pazar alışverişi yaptım. Evet, eve geldim. Sonra televizyon ünitesini söktürdüm Erdal'a. Bu odada şimdi değişiklikler yapmaya çalışıyorum. Şu an dağıttım da dağıttım. Her yer her yerde <laughs> fırlattım attım. Toparlamaya çalışıyorum. En son toparlayayım. Size bir de öyle çekerim. Çünkü bu oda benim fazla eşyalarımı koyduğum bir oda. Şu an mesela şuradaki kolilerde ıslak mendiller var. 2 koli ıslak mendil duruyor orada. Hatta bir yarım kolim daha olması lazım. Şunda Ebrar'ın doğum günündeki dağıtmalıklar duruyor. Gitarım ortada. Tripod burada. <laughs> Merdiven orada. Her yer her yerde.
Şimdi buraya bir çeki düzen verip adam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, iyi kötü böyle odayı topladık. <laughs> Bir ara bunu diktim. Hatta bunun videosunu da çektim. Ama bilin bakalım ne yapmadım. Altını yapmadım. Videosunu da paylaşamadım. Şöyle iyi kötü toparladım şimdilik. Sonra artık bir düzen oturturuz. <laughs> Belimi acıttın.
Bana ne?
Bana ne? Oradaki koliler de dikiş kutularımın kolileri ha. Hepsini üst üste koydum. En üsttekinde de malzemelerim var.
Hayırlı olsun vatana millete.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Gözlerimin altı. Şöyle bir şey oldu. Bugün biz gezmeye giderken buzluğun kapağı açılmış. Ve yapraklarımın hepsi çözülmüş. Buzlukta yapraklarım vardı. Harbiden bu arada ne kadar kötü duruyor gözlerimin altı. Şimdi şu kadar yaprağı bu gece oturup sarıyoruz. O yüzden ben <laughs> videoyu şimdi bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.